Dizi Yorumluyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Büşra. Bu hafta Deha dizisinde neler olacak? Deha dizisinin yeni bölümlerinde neler yaşanacak? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Merak edilenler burada. Son bölümde Esme dizinin en dikkat çeken karakterlerinden biri oldu. Esme hem Cesur'u hem de Devran'ı kurtarak yine izleyenlere damga vurdu. Cesur bu olaydan sonra Esme'ye aşık olacak ancak Esme Cesur'un duygularına karşılık vermeyecek. Cesur'un aşkı tek taraflı bir hal alacak. Bu süreçte Esme hikayede daha da ön plana çıkacak. Dizide kısa bir süre sonra geçmişe yolculuk yapacağız. Esme'nin Devran ile olan bağını ve geçmişteki ilişkilerini daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Bu sahneler izleyicilere duygusal anlar yaşatacak. Esme yakında alacağı kararlarla bir kez daha dizinin akışını derinden etkileyecek. Ne yazık ki bu olaylar Esme'yi oldukça üzecek ve hem kendisi hem de Devran ile olan ilişkisi hakkında önemli bir karar verecek. Deha dizisi videomuz burada sona eriyor. Kısa süre sonra tekrar görüşmek üzere.